Arkadaşlar merhaba. Seyit Yalçın'la Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Bugün AYT 2021'de çıkan, bana göre ÖSYM tarihinde sorulmuş en zalim kombinasyon sorusunu çözeceğiz. Bir ufak değişiklik yaptım soruda ama çözümü etkilemediğini bilin. Telif meselesi oluşmasın diye öyle yaptım. Soruyu okuyoruz, sonra konuşacağız. 90 kişilik proje ekibinin, orijinalde 100'dü bu. Elinde belli sayıda proje vardır ve ekipteki herkes bu projelerin bir kısmında görevlendirilecektir. Ekipteki herkesin eşit sayıda projede görev alması, ancak herhangi iki kişinin görev aldığı projelerin, şu laflara dikkat, tamamen aynı olmaması istenmektedir. Bu durum herkes 3 projede görev alırsa sağlanamamakta, ancak herkes 4 projede görev alırsa sağlanabilmektedir. Buna göre ekibin elindeki proje sayısı kaçtır? Şimdi bu sorunun zorluğu bir kere kavramakta. İşlem kısmına gelince bir kombinasyon hesabı yaparken bazı şeyleri pratik bilmek işimizi kolaylaştırıyor. Önce kurguyu anlayalım. Şimdi burada bahsedilen şey şu. Elimizde kaç tane proje olduğunu bilmiyoruz. İşte şıklarda görüyorsunuz. 6'dan 10'a kadar sayıda bir proje var. Projeler var. Şimdi olay ne? İstenen şey şu. Herkese eşit sayıda proje vereceğim. Bir gruptaki 90 kişinin her birisine belli sayıda proje vereceğim. Eğer herkese 3 tane proje verirsem ben, bak şöyle, herkes 3 tane projede görev alırsa sağlanamamakta, 4 alınca sağlanabilmekte denen şey ne? Herkesin, bak herhangi iki kişinin görev aldığı projenin tamamen aynı olmaması. Bu ne demek? Sayın ki bizim 6 tane projemiz var. Tamam mı? Proje 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kombinasyon sorusunun çözümü şu anlatımdadır. İşlemde değildir, tamam mı? Önce çözüyoruz, işlem arkadan gelir. Burada bahsedilen ne? Şimdi mesela bir kişi, şu 90 kişiden birisi 3 projede görevlendirilmesi ne demek? Örnek veriyorum P1, P2, P3. Başka bir kişi daha geliyor mesela. Ona da P2, P3, P4'te görev verdik. Bizden bahsedilen şey ne? Herhangi iki kişinin görev aldığı projeler tamamen aynı olmasın. Yani birinci kişi P1, P2, P3 diye 3 tane şeyde görev alıyorsa diğer bir kişi P2, P3, P4'te olunca sorun çıkmıyor. P2 ile P3'ün aynı olması sorun değil. Neden bahsediyor?
Görev aldıkları projelerin tamamen aynı olmalı. Yani şu üçlüler birbirinden hep farklı olacak. Şöyle düşün. 6 tane projemiz olsaydı böyle kaç tane üçlü üretebilirdim ben? Bunun bir adı var. 6'nın üçlü kombinasyonu. Nasıl yapıyorduk? Yukarıdan 3 tane git pratik, aşağıdan 3 tane git 20 tane. Böyle 20 tane şey var. Şimdi şöyle düşün. Eğer bu grupta şimdi mesela 90 kişi var ya. Benim elimde zaten 20 tane üçlü var böyle. P4, P5, P6. Şimdi ilk 20 kişiye şunu verdik, şunu verdik, şunu verdik. Zaten 21. kişi mecburen ne yapıyor? Yine bunlardan birisini alacak. Olmaz yani. 6 tane projemizin olduğu senaryoda burada diyor ya 6 kişi olduğunda olmuyor diyor zaten. Böyle olmuyor mesela. Ama şundan bahsediyor. Herkese 4 proje verirsem o zaman da oluyor diyor. Ha, şimdi benim kaç projemin olduğunu bilmiyorum ben. Mesela 6 üzerinden gittim ya. 6'nın dörtlüsü nasıl olurdu? Onu da hesapla. 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1. İşlem yaptı 15. 6'nın dörtlülerine P1, P2, P3, P4. 15 tane dörtlü olunca da gene olmaz değil mi? Yani şu denilen şey 6 tane projemiz olduğunda olamaz. Neden olamıyor? Hem 3 tane herkese versem olmuyor. 4 tane versem gene de olmuyor bu denilen şey. Gerçekleştiremiyorum ben. Ha, şimdi daha genelleştirelim olayı. Şöyle anlıyorum ben. N'nin üçlüsü kadar üçlü proje grubu var. Ben herkese 3 proje verdiğimde herkese tamamen farklı üçlüler veremiyorum. Yani bu N'nin üçlüsü dediğim şey 90'dan daha küçük demek ki. Çünkü herkese farklı verebilmem için 90 tane adam varsa burada, 90 insan varsa şu N'nin üçlüsü en az 90 kadar olmalı. 4 tane ama herkese farklı proje verirsem o zaman verebiliyormuşum. Herkese farklı dörtler verebiliyormuşum. N'nin dörtlüsü de 90'dan büyük ya da eşit olmalı. Benim aradığım N sayısı işte proje sayısı, kaç projem vardıysa mesela 6'nın olmadığını az önce göstermiştim. O zaman şunu arıyorum ben. Şu sayılar var ya, bunlardan hangisinin dörtlü kombinasyonu 90'dan daha büyük eşit, üçlü kombinasyonu 90'dan küçüğü arıyorum. Tamam mı? Burada bir bakın mesela 10'a bakın, tamam mı? 10'un üçlüsü dediğim şey işlemi yaparsanız 120, 10'un dörtlüsü dediğim şey 210. Her ikisi de 90'dan büyük mesela. Olmaz. 9'a bak. 9'a bak şimdi. 9'un üçlüsü 84. 9'un dörtlüsü 126. İşte aradığım şey. Çünkü neden? Üçlü kombinasyonu 90'dan küçük. Dörtlü kombinasyonu 90'dan Büyük eşit diyorduk. Zaten büyük. Diğerlerinde denerseniz 8'in hem üçlüsü hem dörtlüsü 90'dan küçük. 7'nin hem üçlüsü hem dörtlüsü 90'dan küçük. 6'yı zaten göstermiştik. İkisi de 90'dan küçük. Bizim ÖSYM sorusunun orijinalinde 100'dü bu. 100 olunca da yine aynı cevap geliyor. Böylece sorunun çözümünü tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
I have but one heart, this heart I bring you. I have but one heart.